Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 19.000 kupa oldum. Evet, bunun için ne kadar uğraşıyorum.
Ya 1 milyon saat uğraştı.
Evet, bayağı uğraştım sırf sizin için.
Hadi açalım.
Ve 19.000 kupa oldum. Yanımda Ela var. Ela videodayım. 19.000 kupa oldum videosu çekiyorum.
Merhaba. Selamun aleyküm baba. Arkadaşlar, Beşiktaş'ı sevin. Beşiktaş 3 yıldız. Çok iyi bir takım Beşiktaş.
Şimdi mega kutuyu açıyoruz.
Dur büyük Beşiktaş.
Ve sıfır yağacak.
Evet. Sıfır ya. Bugün sıfır yazdı. Sıfır yazdı. Bak. Bakın sıfır yazdı. Bakın. Bakın sıfır.
Evet, düşündüğümüz gibi. Ve şurada büyük kutularımız da var.
Yalnız bir şey soracağım. Ege Brawl Stars'ta çok iyi.
Na.
Bir yazıyor. Ay, hep sıfır yazıyor ya.
Bu da ne? İnsan altın geliyor. Laz gibi.
Evet, biraz gibi.
Dım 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 dım. Hiçbir şey, hiçbir şey. Büyük kutu açsana, orada mega kutu var.
Ay.
El yapımı search al.
Arkadaşlar.
19.000 kupa için el yapımı search aldın mı?
Ay. Arkadaşlar 19.000 kupa oldu.
Ve
Bunu tebrik ederim. Bu arada arkadaşlar ben buzu da alacağım. Buz. Videoyu çekeceğiz. Mücadele devam etmeye çalışacağız.
Alamayacağız ama.
Hayır, bak alırız.
He he.
Knockout'ta ben yenileceğimizi düşünüyorum. Son mücadeleye knockout'ta.
Ben de kapta Belle'yle çok iyiyim. Ben Belle'yle.
Ben Sprout'la.
Oğlum ben baba nefret artık var.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı
Olmuştu. Ege nasıl olmuştu bana
Dün diyor. Arkadaşlar ve bunun için size çok büyük bir like bekliyoruz. Bu
O 31 like.
Evet, saçma. Arkadaşlar bu videoya 6 like bekliyoruz.
Hayır, 31 like.
Evet, saçmalama. Arkadaşlar 6 like gelirse bizi mutlu edersiniz. 6 6. Enes
431 like gelirse bu videonun ikinci kısmını Ege çekecek.
Ne yapayım?
Hayır. 6 like gelirse arkadaşlar videoyu çekeceğim.
31 like.
Enes seni.
Ne yapayım?
Arkadaşlar 6 like. Ya en sesi ol ya. Arkadaşlar 6 like gelirse bu videoların devamı gelecek.
Brawl Stars.
Bye bye.
<laughs>
Ve bitmiyor.